Başkanım, siz de deprem bölgesinden geldiniz. Bilim adamlarıyla içeride konuştunuz. Hem depreme ilişkin bilgiler hem de içerideki toplantıya dair nasıl bir paylaşım yaparsınız?
Evet, 6 Şubat'tan beri arkadaşlar sahada birçok çalışma yapılıyor. Öncelikle tabii arama kurtarma çalışmaları vardı. Onlar devam ediyor. Vatandaşlarımızın barınma ve iaşe ihtiyaçları ile ilgili çalışmalar yapılıyor. Ama bir taraftan da akademisyenlerimiz, ağırlıklı olarak tabii bizim akademisyenlerimiz ama yurt dışından gelen katılanlar da var. Orada da yoğun çalışmalar yapılıyor. Çünkü yaşanan bu büyük deprem, büyük felaketten bilimsel olarak çıkartılacak sonuçlar var. Daha sonra bu sonuçlar üzerine gereken hukuki çalışmalar yapılacak. Hani ders alalım diyoruz, işte bu ders almanın bence en temel şeyi bilimsel verileri net olarak ortaya çıkarmak. Burada birçok akademisyen arkadaşımız kendileri sahada da çalışmışlar. Bu bakımdan Türkiye Bilimler Akademisi, TÜBA'ya çok teşekkür ediyorum. Tabii bu tür çalışmaların daha derinlikli olarak, daha kapsamlı olarak devam etmesinde fayda var. İçeride farklı disiplinlerden akademisyenler kendi çalışmalarını sadece bu yaşamış olduğumuz depremlerle ilgili olarak çalışmalarını ifade ettiler, anlattılar. Çok istifadeli sonuçlar ortaya çıktı kanaatimce.
Başkanım, şimdi mecliste de bir komisyon kurulması gündemde. Siyasi partilerin uzlaşması söz konusu. Depremin her yönlü araştırılması noktasında ve yasal düzenlemeler noktasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ne gibi görevler düşüyor?
Şimdi tabii dünyanın her yerinde, Türkiye'de de öyle olmuş. Bu tür yaşanan büyük depremlerden, afetlerden sonra elimizdeki mevzuat gözden geçirilmiş. Bu gayet tabiidir. Daha önce de yapılmış, müteaddit defalar yönetmelikler, inşaat yönetmeliklerimiz değiştirilmiş, ilave tedbirler alınmış. Şimdi burada yapılan akademik çalışmaları da dikkate alarak, bilimsel çalışmaları da dikkate alarak bu yönde ihtiyaç olduğu takdirde bir takım hukuki düzenlemeleri yapılması icap edecek. Tabii mecliste farklı partilerin araştırma komisyonu kurulmasına yönelik talepleri var. Önümüzdeki hafta bu konu görüşülecek tahmin ediyorum. Teşekkür ederim.